Bu videoda sosyal medyada karşımıza çıkan maskülen kadın, feminen erkek. Dolayısıyla yeni nesil romantik ilişki kavramlarıyla ilgili konuşuyor olacağız. Şimdi aslında bu gerçeklik sosyolojide toplumsal cinsiyeti gender olarak açıklar bize, cinsel rolü de seks olarak tanımlar. Evlilik süreçlerinde tanık olduğunuz partnerleri falan böyle bir düşünürseniz ya da romantik ilişkide olan kişilere biraz kulak kabartırsanız, ya erkek dediğin şunu alır, kız tarafı bunu alır, erkek tarafı şunu alır. Ya kız dediğin ilk yazmaz, ilk önce o adım atar, hesabı erkek öder gibi aslında toplumsal meselelerden bahsediyoruz biz. Çünkü romantik ilişki dediğimiz şey sadece iki farklı kişinin, iki farklı cinsiyetin birlikte ilişki yaşıyor olmasından kaynaklanmıyor. Çünkü sevginin herhangi bir cinsiyeti yoktur. Şimdi insan dediğimiz canlı aslında dinamik bir varlık. Sürekli değişen ve dönüşen bir varlık. Şimdi günümüz dünyasında erkeklerin daha pasivize olduğu ya da daha o tanımlanmış erkeklik rollerinden ve modellerinden farklılaşır bir şekilde hareket ediyor olması söz konusu olduğu için feminitesi yükselmiş olan erkeklerle birlikte romantik ilişkilerdeki güç dengesi farklılaşıyor mu sorusu gündeme geliyor. Hem romantik ilişkideki kadın ve erkek rollerinin farklılaşıyor olmasıyla gelen bir gerçeklik var. Mesela kız tarafı şunu alır, erkek tarafı bunu alır gibi bir kavram daha nadir duyuyoruz. Çünkü artık insanlar şunu ben yapabiliyorum, bunu ben yapabiliyorum, sen şunu yapabiliyor musun, ben bunu yapabiliyorum, peki bunu nasıl yapabiliriz diye daha uzlaşmacı, daha işbirlikçi bir yerden aslında birbirlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Bu ne demek? Yani karşı tarafın ihtiyacını duyabilir bir erkek, karşı tarafın ihtiyacını duyabilir bir kadından bahsediyor oluyoruz. Şimdi eski kadın ve erkeklik modelleri dünyasında bu tabii ki <laughs> yeni bir şeye neden oluyor. Nasıl yani kadın şöyleydi, erkek böyleydi dediğimizde. Şimdi farkındaysanız aslında eskiden şöyleydi diye başlıyorum cümleye. Çünkü yeni nesil daha uzlaşmacı ve daha aslında rollerin birbirine geçtiği bir taraftan ele alıyor ilişkileri. Şimdi bu da otomatik olarak eski romantik ilişki kavramlarındaki maskülen erkeği aramayı ya da feminen kadını aramayı bazı nesiller arasındaki bu çatışma sebebiyle tuhaf karşılar hale geldi. Hatta sosyal medyada prenses erkekler gibi bir kavram bile duyduğumu söyleyebiliriz. Ya da ilişkinin yürütücüsünün kadın olduğu partner durumları söz konusu olduğunda da bunu işte bizim hanım bey ne söyler bir ona sorayım gibi bir kavramlar aslında duyar hale geldik. En azından benim karşılaştığım kavramlardan bazıları Bunlar. İşte kız tarafı şunu alır, erkek tarafı bunu alır kavramından çıkıyor olmak yeni nesil ilişki yaşama halindeyken aslında bizim toplumumuzda 7'den 77'ye bazı duyguların yaşanılmaması gerektiğine dair bazı verilerle şimdiye kadar geldik. Bu ne demek? Erkekler ağlamaz. Erkekler artık ağlayabiliyorlar. Erkekler duygularını ifade edebiliyorlar. Bunun bir tuhaflık olmadığı, bunun bir zayıflık olmadığı konuşulur bir durumdayız artık. Peki kadınlar bu kadar kontrol ele geçirdi diye bu ne demek oluyor? Yani ilişkinin yürütücüsü, domine eden kadın neden oldu diye bir kavram karşımıza çıkıyor. Çünkü aslında ilişkinin iki yürütücüsü olduğu kavramını artık duyabiliyoruz. İlişkide ne zaman nereye gidileceğinin karar merkezinin eskiden, eski sistemde sadece erkeğin olduğunu bilir halde yaşıyordu kişiler. Ancak kadın istemediği bir yerde istemediği kadar kalması gerektiğiyle ilgili bilgiyi revize etmeye başladı. Kadının evet ekonomik olarak güçlenmiş olması, toplumdaki yerinin farklılaşmış olmasıyla birlikte erkeklerin de aslında duygularını söyleyebilme becerilerinin gelişmiş olmasıyla bağlantılı. Bu ilişkinin tek sorumlu kişisi ben değilim diyebilmekten geçiyor aslına bakarsanız. Yani tüm bunlar aslında heteroseksüel ilişkilerde, yani bir kadın ve bir erkeğin olduğu ilişkilerde dinamiğin farklılaşarak aslında zeminin kayganlaşarak biraz orada kontrolün olduğu, biraz öbür tarafta kontrolün olduğu, her iki tarafın da isteklerinin duyulmaya çalışıldığı, hassasiyet gösterildiği, zaman zaman bir tarafta kontrol, zaman zaman bir tarafta kontrol gibi algılanabilir. Ancak burada tabii ki hani güç zehirlenmesi dediğimiz bir kavramla hani sadece kadının dediğinin olması gerektiği varsayılan bir ilişki durumu için konuşursak, bunu bir heteroseksüel ilişki için lütfen dinleyin beni. Çünkü romantik ilişki dediğimiz şey sadece iki farklı kişinin, iki farklı cinsiyetin birlikte ilişki yaşıyor olmasından kaynaklanmıyor. Çünkü sevginin herhangi bir cinsiyeti yoktur. Bunu unutmamakta fayda var. Şimdi daha evvel sadece erkeğin kontrol mekanizmasında olduğu o domine, o hani baskın, kişiyi sıkıştıran bir tarafı olan yerden aslında daha söylem gelimi, kadının söylemlerinin daha hani ortada olduğu, onun hareketleriyle, onun söylemleriyle, onun istekleriyle hareket edildiği gibi bir kavram söz konusu olduğunda da aslında yeni nesildeki karşı çıkılan bir tarafa vurgu yapılmış oluyor. Bu ne demek? Yeni nesil romantik ilişkilerin yapılanmasından evvel sadece erkekler domineyken o tuhaftı ya, hani o istenmedi ya, sadece bir kişinin kontrolünde devam eden bir ilişkiydi ve aslında ona karşıt olarak yeni nesil ilişkiler gündeme geldi ya. Şimdi yeni nesil ilişkiler gündeme gelince de evrilmesini beklediğimiz şey sadece kadının kontrol elinde alması değildi. Dolayısıyla aslında burada yeni nesil ilişkilerde, heteroseksüel ilişkilerde Her iki tarafında bir dans şeklinde, kimi zaman birinin istediğinin olduğu, kimi zaman diğerinin istediğinin olduğu ama çoğunlukla birbirleriyle ahenk içinde devam edebilen bir partner ilişkisi olarak düşünebilirsiniz. Hatta şunu duyuyorum ben, şöyle bir gerçeklik var galiba. Erkeğin daha uyumlandığı, kendi iradesini tırnak içerisinde kullanmayıp partnerine evrildiği bir ilişkinin aslında tuhaf karşılandığı bir noktadayız. Sadece birinin istediğiyle devam edilecekse bir ilişki, o da erkek olmalıdır. Evet, bu bilgi artık revize olmaya başladı. Peki neden? Yani niye durduk yere böyle bir revizeye gitti ki nesil? Çünkü artık insanlar kendi duygu ve düşüncelerini söyleyebilir. Buna karşılık buldukları yerde yeşerebileceklerini öğrendiler. Yani benim duygularım da çok kıymetli, karşınınki de kıymetli. Benim iyi hissediyor olmam, bir ilişkiden doyum almamın nedeni ya da sağlayıcısı, karşı tarafın da o ilişkide iyi olması ve doyum alıyor olmasıyla ilintiliyi öğrendiğinden kaynaklanıyor. Tabii ki bu noktada toplumsal olarak farklılaşan bazı rollerle de ilgili. Yani kadının iş dünyasında daha fazla oluyor olması, bundan hareketle aslında kendini entelektüel olarak ve vizyon olarak daha farklı bir yere taşıyor olmasıyla ilgili farklılaşma da söz konusu. Yani rollerin aslında hakkaniyetli ve adaletli bir şekilde bölünüyor olmasından kaynaklı bir farklılaşma var. Tabii ki burada batıdan etkilenme hali de var. Yani sosyal medyanın aslında çok büyük bir etkisi var. Feminen görünen erkeklerin, maskülen görünen kadınların moda ikonu oluyor olması ya da bunun daha olabilitesinin de mümkün olduğu gibi taraflara da aslında ilgi çekiliyor olması da bunun bir parçası. Yani burada onlar, bunlar, şunlar kavramından öte sevginin herhangi bir kimliğinin olmadığını, aslında bir kadın hissediyor olmanın ya da erkek hissediyor olmanın doğduktan sonra var olduğumuz yerle ilgili olduğunu unutmamakta fayda var. Çünkü bir eve doğuyorsunuz, kadın olmak başka bir şey orada. Ama başka bir eve doğuyorsunuz, orada kadın olmak daha başka bir şey. Peki kadın olmanın ve erkek olmanın kriterlerini kim belirliyor? Bedenimiz mi? Beden sadece ayakta tuvaleti yapabilmeyi ya da oturarak yapabilmeyi sağlıyor. Ekstra bir iç çamaşırı kullanmanız gerekiyor eğer kadınsanız. Ama toplum bununla ne yapıp ne yapmayacağımızı bize öğretiyor. Şimdi bir diğer soruda aklıma şu geliyor. Neden eskisi kadar erkekler romantik ilişkide sahiplenici değiller? Şimdi bu kulağa çok hoşuma giden bir ifade olmamakla birlikte, çünkü erkek bir sahip olmadığı gibi sahiplenilecek bir kadın da aslında yok. Belki bunu bir terapist olarak şöyle duyduğumu ifade edebilirim size. Neden ilişkide aktif rol alan bir pozisyonda değil erkekler artık? Ben böyle duymayı <laughs> tercih ettiğimi söyleyebilirim. Çünkü ne sahip ne de sahiplenmeyi bekleyen bir rol olduğundan uzaklaştığımızı hatırlamakta fayda var. Şimdi bunun birçok nedeni var. Eskiden sadece erkeğin ekonomik özgürlüğüyle domine olduğu bir aile sistemi ya da romantik ilişki sisteminden artık kadının da ekonomik özgürlüğünün olduğu bir sistem söz konusu. Öte yandan kendi ihtiyaçlarını söyleyebilme becerisi gerçekleştirmiş, neyi isteyip istemediğini söyleme becerisi gerçekleştirmiş kadınlar var. Şimdi bir de şey duymanızı rica ediyorum benden. Bir sorumluluğu alıyor olmanın, yani bir karar veriyor olmanın bir sorumluluğu var. Yani bugün buraya şöyle gidiyoruz, şu mekanı deniyoruz dediğimizde o mekana gidilince hoşumuza gidilebilir, hoşumuza gidilmeyebilir. Bir karar alıyor olmak, o kararın sonuçlarından da sorumlu oluyor olmak demek. Şimdi günümüz dünyasında birçok film yapıldı biliyorsunuz. Yani hani ıssız adamlar, bağlanma problemi yaşayan adamlar, bir biçimde verdiği karardan sonra pişman olup karşı taraf tarafından kafa derisine kadar gagalanan adamlar. Bu şekilde karar almaktan uzaklaşan bir yeni nesil erkek versiyonunda olma ihtimalini düşünmenizi rica ediyorum. Karar alarak sonucundan sorumlu olacağım şeyi başım ağrıma ihtimalini niye göze alarak alayım ki? Kararı karşı tarafa vereyim. Ben bir biçimde orada bakarım dalgama, takılırım. Ve o mutlu olur onun verdiği kararı gerçekleştirdiğimiz için. Ve onun mutlu olması demek ya benim mutlu olmam demek gibi bir aslında maliyet, zarar, fayda hesabı yapılarak da düşünülebilir. Ancak tabii burada kadının bu rolde bu kadar aktif bir pozisyonu güç zehirlenmesi şeklinde yaşamaması çok kıymetli. Karar vermeyi sağlıyor olmak ekstra bir sorumluluk. Evet, cinsiyet rollerinde erkeğin yapamadığı şeyleri kadınlar yapabilir pozisyonda görünüyor olsa dahi bir kaldırın bakalım 20 kiloluk damacanayı gebeyken kaldıramayız. Dolayısıyla adaletle eşitliğin farklı olduğu kavramları da unutmamakta fayda var. Yani kadının yapabildiği ama erkeğin yapamadığı şeyler de var. Kadının yapamadığı şeylerin erkekler de yapabilir. Ama tam tersi de olabilir. Bir noktada adalet ve eşitlikçi olmayı karşılaştırmıyoruz. Ancak ikisinin farklı kavramlar olduğunu unutmamakta fayda var. Birimizin yapabildiğini diğerimiz yapamayabilir. Diğerimizin yapabildiğini de bir diğeri yapamayabilir. Ancak burada ilişkiyi sadece biri domine edebilir. Yani güç sadece birinde olabilir. Yanılgısıyla aslında ilişkiler farklılaşmaya çalışılıyor diye düşünebiliriz. Ancak geldiğimiz noktada bundan bir süre evvel o güç sadece erkeğin rolündeyken şimdi kimi ilişkilerde sadece kadının elindeyse bu da bir mesele haline geliyor terapi odasında. Yani aslında burada bir güç olmadığını, birbirimizi presleyeceğimiz bir güç dengesi kurmadığımızı hatırlamakta fayda var. Çünkü o zaman sadece böyle itişiyor oluyoruz.
İtiştiğimizde ısınıyor ortalık, geriliyor, bazen duvarlar çatlıyor, ilişki zarar görüyor. O yüzden bir ahenk halinde aslında ilişkiyi sürdürebiliyor olmak sağlıklı olan. Ama daha pasif bir pozisyona geçmiş olan hani erkek modellerinde belki ekonomik farklılaşmalar, öte yandan bazen şey de duyuyorum, hani evden çalışabiliyor adam. Yaptığı iş sebebiyle işte ofise gitmeden bir biçimde erkek evde bulunarak da aslında bunu yapabilir halde oluyor. Daha görece hani daha fazla seçenekleri olduğu için bunu yapabiliyor olduğunu söyleyen erkekler de var. Şimdi burada şunu düşünmekte fayda var. Bu doğru ya da yanlış diye bakarsak aslında meseleye zaten baştan yanlış giriş yapmış oluyoruz. Çünkü evden çalışabiliyor olmak o adamı ev erkeği, işte hanım beyin kocası şeklinde değerlendiren bir zihniyet aslında adamın evden çalışıyor olduğunu negatif alıyor oluyor. Halbuki adam evden çalışıyor, salonda çalışıyor olabilir ama o sırada çamaşır makinesindeki çamaşırları asamayabilir. Çünkü adam zaten çalışıyor o an. Yani nasıl ki iş yerinde bir mitingde, toplantıda kalkıp çamaşır asamayacaksa adam orada da onu yapamıyor olacak. Dolayısıyla evden çalışıyor olma halinde olan erkek sayısının fazla olduğu da gündemdeyken bunu söylemekte de fayda var. Yani ofise gidip çalışabilir bir işi var, evde de çalışabilir bir işi var. O zaman yol maliyeti, zaman maliyeti ve aynı parayı kazanabiliyor olma bilgisiyle yine maliyet hesabı <laughs> yaparak, kar zararı yaparak evde çalışmayı daha etkin bulmuş olan ya da daha maliyeti düşük olduğu için evden çalışıyor olan adama da sen evden çalışıyorsun artık hani iç güveysi olmak ya da ev adamı olmak gibi kavramlarla da yaklaşıyor olmanın hata olabileceğini unutmamakta fayda var. Çünkü aynı versiyonda kadın evden çalıştığında yemek yapması, çamaşır yıkaması, çocuklara bakması, evi temizlemesi gibi roller, hatta alışveriş yapması gibi roller bile aslında biçildiği ilişkiler olduğunu biliyorum. Tabii burada artı parantez, kadının aslında ilişki rolündeyken zaten evin temizliğinden onun sorumlu olduğu, zaten yemekten onun sorumlu olduğu, zaten alışverişten onun sorumlu olduğu gibi sistem dayatması söz konusuyken aslında o kişinin evden çalışıyor olması dezavantajlı bir pozisyona bile girebiliyor. Hani bunu da unutmamakta fayda var. Yani böyle dayatmalı bir aile sistemindeyken bu kadın evden <laughs> çalışmak yerine ofise gidiyor olmayı da tercih edebilir. Yani tabii tüm bunların toplamında kadınların rollerinin, erkeklerin rollerinin aslında eskisi kadar birbirinden uzak olmadığı, eskisi kadar birbirine dayatmaların olmadığı bir yerde olduğunu düşünebiliriz. Bunun avantajlı, dezavantajlı tarafları yine yolda biraz düzelecek, bozulacak, engebeleri olacak vesaire. Zihin sıklıkla yeni bir şeyi tuhaf olarak karşılıyor.
Ay bu çok tuhaf. Eskisi kadar erkekler şöyle değil, eskisi kadar kadınlar <laughs> böyle değil diye yorumluyorlar. Çünkü zihin yeni olan bir şeyi tükaka diye algılıyor. Cinsiyet rollerindeki, romantik ilişkilerdeki farklılaşmalarla ilgili henüz zemin daha tam oturmuş durumda değil. Ama eski diye varsaydığımız kadın şunu yapar, erkek bunu yapar gibi bir kavram artık sınırları flulaşmış, birbirlerine aslında geçirgen bir yerden ele alınıyor diye düşünmekte fayda var. Hayatın bir ortaklık olduğunu, sadece bir tarafın yürütücü olmadığını, diğer tarafın da yürütücü olması gerektiğini, yani şöyle düşünebilirsiniz. Uzun bir yola çıkıyorsunuz. Romantik ilişki dediğimiz şey aslına bakarsanız çok uzun soluklu bir ilişki olabilir. Her daim direksiyonda kalabilir misiniz? Bazen direksiyonu başka birine vermeye de ihtiyacımız var. Bizim uyumamız, dinlenebilmemiz için ya da başka bir şeyler yapabilmemiz için. Ortaklık kavramının hakkaniyetli ve idealize edilmiş romantik ilişkiler için yeniden düzenlenmeye çalıştığı bir evrede alma verme dengesini dikkate alarak belki ilişkinizi gözden geçirebilirsiniz. Çünkü sadece almanın olduğu bir ilişki sağlıklı ve işlevsel değil. Sadece kendinizden verdiğiniz, sadece karşı tarafa önceliklediğiniz ilişki de sağlıklı ve işlevsel değil. Ortaklıkların aslında kişilerin bölüşerek yapabildiği ilişkilerde sevgiyi de saygıyı da kapsayıcılığı da anlaşılma hissiyle birlikte daha da büyüten, daha da yaşanabilir bir ilişki haline getirdiğini unutmamakta fayda var.